Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin 17. bölümüne karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Vectorus Van Vectorus var. Vectorus ne haber?
5.
<laughs> Gene başladı ya.
Oh.
<laughs> Ahmet çay mı içiyorsun?
6.
<laughs> Ahmet senin sesinde bir değişiklik var arkadaşlar, onu sorar şimdi.
12,5.
<laughs> Bu çok ne alaka?
<laughs> Ne bileyim içimden geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Orta Doğu'da takılacağız. Bilmem kaçıncı Orta Doğu videomuz ama arkadaşlar şu arkayı görmediniz siz. Bir de bizim sınavlar mınavlar bitti. Hadi sınavlar bitti de mınavları bilmiyorum bitti mi Ahmet? Biraz yoğunduk. Şimdi başlayacak ne ya? Başlayacağız. Bir haftalık tatilimiz var. Mükemmel olacak. Abi burayı görmüş olduğunuz gibi artık ne şeker kamışı göreceğiz. Gördüğünüz yerde toplayacağız. Abi burada bir şey var. Boşluk var burada. Olmamış. Dur. Aha.
Abi bu mangrove ağacından çok fazla malzeme düşüyor ya. Şuna bak, yosun düşüyor.
Arkadaşlar Ahmet'in bir projesi varmış. Ondan dolayı mangrove ve cherry koyuyor. Bir de şu havada duran yataklar ne diye sorma. <laughs>
Abi yatakları elleşmeyeceğiz <laughs> kesinlikle.
Arda arda duruyorlar. Arkadaşlar burada ağaç vardı. Ahmet buraya koydu. Ben de <laughs> altına koydum. Sonra Ahmet ağacı kırdı. Değil mi Ahmet?
Evet Efe hadi bana yardım et şimdi. Ağaçları toplamamız lazım.
Ahmet çay mı içiyorsun? <laughs> Arkadaşlar Ahmet yeni mikrofon aldı.
Ağzım yanıyor.
Bir hayırlı olsun deyin.
Lan hayırlı olsun desene lan. Hıyar. Bak biri demedi.
Abo oğlum.
Biri demedi.
Abi biri de, o biri desene lan.
Vallahi bak.
<laughs> Oturttum mu?
Garip şeyler olur. <laughs>
Sen ekiyorsun ağacı. Ha ekiyormuş, tamam.
Abi az önce ekiyordum da şimdi ekmemeye başladım. Gitsin geri ekelim diyor.
Ha tamam, o zaman ben de ekmeyeyim.
O yüzden abi fidanlara şöyle bir yeni bir yer.
Şöyle bir atlayalım.
Şöyle bir çıkalım. 2, 3 <laughs>
<laughs> Abi
Fidanlara yeni bir yer açtım. Şuraya yosunları salladım.
oğlum ben sabah bir geğirdim var ya 10 saniye. Oğlum bak ben son zamanda 10 saniyeye yakın geğiriyorum. Ama bunu ya videoda ne videoda duyan oluyor ne de şeyde sen duyuyorsun yani. Video dışında konuşurken.
Onu bunu boş ver. Mangrove köklerini ne yapalım?
Bence aynen oraya.
Yakalım.
<laughs> Dur bakayım şey oluyor mu bunlar? Oo doldur doldur. Halıyı da doldur.
<laughs> Halıyı da ver. Nereye koydum ben onu? <laughs> Aha.
Oğlum bura çok otantik oldu ya. Arkadaşlar adamız böyle. Şeker kamışları buraya geçti artık. Bambuyu da aslında şu arkaya mı atsak Ahmet? O çünkü orada çok boş duruyordur. Ben onu arkaya atayım ya.
Evet abi ya, Şey gibi ne söylemek istemiyorum.
Yok yok söyleme dur. Aman diyeyim. Var evet. <clears throat> Yani bayağı şu an serimiz güzel ilerliyor.
Mangrove'dan nefret ediyorum şu an ya.
Bugün takılıyoruz burada. Hı?
Mangrove ağacından şu an nefret etmeye başladım. Ağacın kendisinden.
Neden? Neden abi?
Abi şu köke, şu sıfata bakar mısın? Böyle ağaç mı olur ya?
Olur. <laughs>
Sıfatını şey.
Oo. <laughs> Sıfatını okşadım.
Evet arkadaşlar, sizi de okşayabilirim. Dikkat edin.
<laughs> Arkadaşlar kaçın, Ahmet okşayacaksın. <laughs> Oğlum okşamak ne ya? <laughs> Tövbe.
Ne yapayım abi? Allah için. Şimdi ben arkadaşlarımı kardeşim niyetine koyup başını okşamak istiyorum. Canım burada okşamak ya.
Abi inşaattan düşen taktiği <laughs> uygulamayınca.
İnşaattan düşüreceğim sizi.
Arkadaşlar sakın inşaattan düşmeyin. Hatta şey, sakın gece 3'te inşaattan <laughs> düşmeyin.
Evet arkadaşlar, gece 3'te inşaatta bana da denk gelmezse karşı şeyler olabilir.
Vallahi arkadaşlar kaçın. Ya ben bir şeyler almadım ya.
Gece 3'te inşaatta bekliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet vallahi inşaatta yatıyor.
Abi o zaman ben müsait olduğum bir zamanlar yeni Roblox oyunu. Gece 3'te inşaatta Vector çağırmak.
Ayda.
Hatta gece 3'te inşaatta kunduz çağırmak.
Oba süper abi.
<laughs> Daha otantik oldu.
Kunduz var.
Yok abi, ben daha düzenli yapacağım bu arada. Ciddi otantik şekilde.
Oğlum bura ne oldu böyle lan? Şeker kamışlarına bak. Oyunu çökertecekler.
Gece 3'te kunduz varsa oynamak. <laughs>
Gece 3'te kunduz izlemeyin. Abi yanlış yere koyduk.
Efe hadi ya, bana yardım et ya.
Abi sen bana yardım et gel.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bambuları buraya taşıyorum.
Nereye?
<laughs>
Ha.
Anladın.
Abi ben oradaki kapakları kapatmak için kaç tane kütük harcadım biliyor musun?
Ne kadar?
Abi 1,5 şalkır dolusu kapak verdim ben oraya.
Oha. Maşallah. Bura arkadaşlar çok zahmetli bir şeydi ama ya. Arkadan ben
Ben topladım bir.
yani ben ah yapma yani.
Abi ben oyuna bir girdim. Gece bir de. Baktım böyle bir yer var, aman tanrım dedim.
<laughs> Arkadaşlar yani
Zor olanı yapmış, ben de kolay olanı yapayım dedim. Su doldurdum, kapak kapat.
abi o şeylerin nedir onun adı? Kumları öyle öyle koyup damalı şekilde. Bir de altını ışık taşı abi çok şeydi.
Abi.
Vallahi psikolojim bozuldu benim buraya yaparken.
Abi ama suyu doldurmanın daha kolay bir yolu tabii ki de vardı. O kumları kırıp yapmaktı ama ben kunduz olduğum <laughs> için tek tek kovalarla doldurdum.
Evet, bütün, evet biraz. Vallahi ben şahsen hiç düşünmedim <laughs> öyle bir şey.
Ben biraz kunduzum çünkü.
Asıl ben kunduz oluyorum lan burada.
Oraya bir 5-6 Minecraft günü uğraştım. 7-8 olabilir.
Vay arkadaşlar, görüyorsunuz Ahmet'i.
Geceleri de uyumadım.
Geceleri sonra zombiler dadanmış Ahmet'e.
Evet, dövdüm zombileri. <laughs>
Zombileri dövdüm.
Abi envanterde sadece kılıç var, geri kalan full kova. <laughs>
<laughs> Ya ben de o kadar şalkır dolusu su kovası koymuştum. Ama onları direkt tekrardan boşaltmak zorunda kaldım ya.
Abi direkt yaksaydın, sınırsız demirimiz var. <laughs>
Ya sınırsız demir var da şimdi kova kova
Abi kova kova değildi, bir sürü demirimiz var yani. Yaksaydın keşke.
<laughs> geçti artık. Onlar şu an evde sayılır. Evde var say sen onu.
Ama burada da olabilir.
Evet, ikisinde de işte olabilir.
<laughs> Her yerde olabilir. Şu an cebimden bile çıkabilir bu.
Şurası sınır olsun ya, dur.
Hatta izleyenlerin cebinden bile çıkabilir.
Arkadaşlar ceplerinizi kontrol edin.
<laughs>
<laughs> Abi buralar boş, tamam. Ahmet bize, bana hatta ben şeyler de görüyorum da Lumber Tycoon serisine tekrar başlayın demişler.
Başla o zaman. <laughs>
Bu arada bak uzun süredir Lumber Tycoon girmiyoruz. Bu videodan sonra girek mi Ahmet?
Hayır.
Ha, <laughs> çok içten söyledi. Ha, hayır.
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 Benim Lumber Tycoon'da çok işim var ya. Vallahi yani iş detaylı iş yapması zor. O yüzden hiç yapasım gelmiyor.
Ben yapayım senin yerine. Çalıştır beni kör olarak.
Yok.
Alır.
Abi şu mangrovları bir şuraya bir ekeyim ben ya. Hadi çeri kasması kolay da mangrove en zoru ya.
<laughs> Allah'a.
Zaten küçücük ağacı var. Küçük küçük.
Ya şunların da tek bir blokta böyle farklı konumlar var ya abi, çok karışık oluyor ya.
Abi o zaman ben şuradaki taşları şey yapayım ya. Toprak.
Git de sat.
Toprak yapayım taşları, toprak.
Taşları nasıl toprak yapacağım?
Değiştireceğim işte.
O nasıl ölüyor?
Evet. <laughs>
Hayda.
Abi fazla kiraz şeyi var. Sence ne yapmalıyım? Fidanı.
Aa, çakıştır şeye. Bizim alete.
Çakıştırayım hemen. <laughs> Abi o zaman gel uyu. <laughs>
Abi sen uyu ya. Vallahi şu an bambuların arasındayım ben.
Senin yatakta yattım valla. <laughs>
Yat yat.
Afiyet olsun Ahmet. Saat kaç bu arada ya?
Saat kaçmaz. <laughs>
<laughs>
5.
Abi tarih bir kere yazıldı demiş Beşiktaş. Ne?
Abi akşam Fener'le Kayserispor'un maçı var.
Haber kartı.
Sence kaç kaç?
Abi Fener Kayserispor.
Acil. Acil. Acil.
Fenerbahçe 7.
Ne yedi?
Golü yedi.
<laughs> Abi
<laughs> Abi ben Beşiktaş harici futbol takip etmiyorum çok. Bir de basket maçı var bugün Anadolu Efes'te. Kazanırsak lider oluyoruz. Baba çakıştırma yani. Sen bence basketbol maçını izle. Kaçtaydı maç? 8.30'daydı. Saat 7.40.
uf, mangrove şey yapmak ne kadar zor ya.
<laughs> Mangrove şey yapmak.
Ne diyeyim abi, şey yapıyoruz işte. Sen ne istiyordun benden? Yardım ediyordun. Ben toprak değiştirecektim.
Taşlara gidip köylere satabilirsin. Şu taşçılar var ya. Ben onlardan iyi kar elde ettim.
Ya. Yok, benim işim yok.
Arkadaşlar yanlış koyduysam inan vallahi hiç değiştiresim yok. <laughs> Şahsen. Ama şu an gayet güzel ilerliyorum. Aferin. <laughs> İlk mikrofona girdiğin galiba. <laughs>
<laughs>
Evet, duyduğum ilk yani.
İşte.
Neden lan?
Çok ya.
Ah be Ahmet. Sınavlar açıklandı mı ona bakacaktım ya ben. Sizin kaç tane sınav var Ahmet?
Bizim kaç tane sınav var? Hemen girip sayıyorum. Ya 5'tir ya 8'dir.
Ya <laughs> abi ikisi çok absürt ayrı rakamlar. <laughs> Düşünsene ya 12'dir ya 99'dur.
Abi 5 tane kitap verdiler. Bana toplam 6 tane kitap verdiler. 2 dersin kitabı yok. Bir de İngilizcenin 2 kitabı var. Yani 5 2 daha 7. 7 tane dersim var büyük ihtimalle.
Vay be.
<laughs> Abi sayıyorum. Din kültürü 1.
Say.
Açık kaynak işletim sistemi 2.
Evet.
Seçmeli blok zinciri 3. Yapay zeka ve makine öğrenmesi 4. Türkiye Cumhuriyeti tarihi var bilmem bir şeyler 5. Edebiyat 6. İngilizce 7.
Matematik yok mu?
Yok.
İyi lan sizin valla. Bizim matematik var. Bir de biz üstüne üstlük AYT matematiği görüyoruz vallahi ya. Oha ne oluyor lan?
<laughs>
Abi şimdi ben bunların arasına meşale atacağım. Ahmet burada kaybolurum oğlum ben. <laughs> Al beni buradan.
Nereden alayım abi?
Abi bambuların buradan al ya. Bu kaybolurum ben burada.
Abi dur şu an.
Neyse ya da boşver.
Kamışla meşgulüm ya.
Tamam tamam, şaka yaptım.
Neredesin sen? Bambuların orada mısın?
Şeker kamışının sonuna gel. Oğlum ben burada kaybolacağım.
Alayım mı?
<laughs> Yok şakasına diyorum da o bu kaybolunur burada vallahi bak.
Alın aksiyon olsun diye söylüyorum işte.
Ha gel gel gel. Şöyle atıyorum da Ahmet akşam uyuma da şuraya bir bakayım ben. Nereler karanlık.
Neredesin o?
Abi ama
Abi kafam bambulara çarpıyormuşuz.
güzel olmuş, güzel oldu burası böyle buraya taşmamız.
Abi bu delik ne iş?
Abi o delik benim de az önce gözüme çarptı.
Ah.
Buraya biz maden ocağı açar mıyız?
Açmayız tabii ki.
<laughs> Oğlum. Ya zombi vurma ya. Oho zombi uçtu. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bugün burada takıldık yani, işlerimizi falan hallettik.
9.
Evet 9, 10. Başka söylemek istediğin var mı?
5.
<laughs> 5'i dedin.
Abi bu nereye uzanmış ya? Buraya gelsene.
Nereye geleyim?
Kamışın çitlerini, yukarıdaki çitleri. İn yukarıdan.
Oha.
Aşağı uzanmış lan. Suyun içine.
<laughs> Neyse gençler, hafta içinde ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani ne yaparız bilmiyorum.
Hiç yok.
Yani bilmiyorum, şu ben malzemeleri falan bir <clears throat> eşyaları bir gidip fullememiz lazım. Biraz şey olmuş. Neyse gençler o zaman 18 görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.